Dişinizi çektirdiniz ve yerine bir işlem yapmamız gerekiyor. Şunu düşünebilirsiniz. Bir dişimi çektirdim, geriye kalan 31 tane daha var. Ama ne yazık ki bu boşluğun doldurulmasında çok büyük fayda var. Çünkü bu iki tane diş yan tarafa doğru kayma yapar. Yukarıdaki diş aşağıya doğru sarkma yapar. Diş eti sorunu yaşarsınız ve çürükler oluşur, eklem problemi başlar, baş ağrıları gibi sorunlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu yüzden mutlaka eksik dişin tedavisini yapmamız gerekiyor. İki tane önemli yöntem var. Birincisi klasik konvansiyonel dediğimiz yöntem. Bir diş çekildikten sonra yarası kapanıyor ve daha sonra bu iki tane yandaki bulunan dişler küçültülüyor. Küçültüldükten sonra da bunların üzerine sabit köprü dediğimiz köprü tedavisi yapılıyor. İkisi kaplama, ortada da bir tane taşıyıcı bir dişimiz var. Bu metal porselen olabiliyor veya zirkon porselen olabiliyor. Bu yöntemin olumlu tarafı bir hafta içerisinde veya birkaç gün içerisinde yapılabiliyor ve çok kullanışlı, yıllarca kullanabileceğiniz bir yapı oluşturabiliyoruz. Bunun dışında ikinci kullandığımız yöntem nedir? Eğer dişlerinize dokunmak istemiyorsanız ve zarar görmesini istemiyorsanız genelde en çok tercih ettiğimiz yöntem budur. Çekilen dişin yerine bir implant yerleştiriliyor. Bu implant nedir? Kemiğin içine bir yuva açılıyor ve daha sonra implantın body kısmı yani gövde kısmı yerleştiriliyor. Kapatılıyor üzeri ve bölgesine göre 2 ile 3 ay arasında bir beklemeye geçiyoruz. Bundan sonra zamanı dolduktan sonra bu diş buraya kaynama yapıyor. Bunun üzerine bir abutment dediğimiz bir üst yapı parçası var. Onu yerleştiriyoruz. Bunun üzerine de bir tekrardan bir kaplama veya bir kron veya bir zirkon yerleştirilip tedavi tamamlanmış oluyor. Buradaki en büyük avantaj yandaki dişlerin zarar görmemesi. Biraz zaman alabiliyor fakat neticede uzun yıllar kullanabileceğiniz bir tedavi çeşidi olduğunu söylemek istiyorum.